Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de sizlerin gönderdiği sandık açılımları videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yaklaşık e, yirmi tane sandık açılımı gelmiş arkadaşlar ve bunlarda birbirinden güzel kartlar çıkmış. E, destansı sandık gönderen var, efsanevi sandık gönderen var, dev sandık gönderen var, büyülü sandık gö- gönderen var ve süper büyülü sandık gönderen var. Yani var da var yani, daha benim sayamadığım birçok e, sandık gönderen e, olmuş arkadaşlar ve bayağı da fazla gelmiş arkadaşlar ve bunları bir on dakikaya e, derleyip toparlamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, daha fazla e, sandık açılımları videosu gelmesi istiyorsanız like atarak ve yorum yazarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve de kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolardan da atarsam haberdar olabilirsiniz. Ve e, sizlerin de sandık açılımını e, izletmemi istiyorsanız bana yedi yüz seksen dokuz oyuncak et gmail nokta com'dan bunu bana yollarsınız. E, ben de sizin sandık açılımınızı izletmiş olurum. Hadi bakalım başlayalım, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Gördüğünüz gibi hemen ücretsiz sandığı bir tane arkadaşımız açıyor. Bu arada az önce izlediğiniz kayıt benim diğerki videomda kullandığım kayıttı. Yani saçlarım uzunkenki hali. Şu an saçlarım kesilmiş hali arkadaşlar. O az önce izlediğiniz kayıt iki hafta önceki e, videosunun kaydıydı. E, ama ben baştan böyle bir giriş yapmaya üşendim birazcık açıkçası arkadaşlar. Ve ben de eski kayıttaki şeyi koydum. Ama sandık açılımları yeni olacak, yani orada bir sıkıntı yok. E, bayağı bir arkadaşımız, otuz kırk tane arkadaşımız kendi sandıklarını bana yollamış ve burada güzel bir sandık açılımı var. Hemen bunu izleyelim. Sonra konuşmaya devam edeceğim. Bakalım ne çıkıyor, efsanevi çıkıyor mu bakalım. Evet, üç tane atıcı çıktıysa bir tane efsanevi geliyor. Evet, lav atıcısı gerçekten de güzel bir karttır. Hayırlı olsun kardeşimize de. Evet, ben konuşmaya devam edeyim arkadaşlar bu arada. Ee, otuz kırk tane sandık açılımı gelmiş arkadaşlar ama bu sandık açılımı videosunda yirmi iki tane var. Ee, yirmi iki tane olmasının sebebi Facebook'tan gelenleri şu anlık almadım arkadaşlar. Bana e-mailimden atın. Yani yedi yüz seksen dokuz oyuncak et gmail nokta com üzerinden atın. Ki bir dahaki videoda öyle yapalım. Çünkü Facebook üzerinden biraz zor oluyor. Neyse, siz e, e-mailimi atarsınız zaten sandık açılımlarını. Onu da buradan söylemiş olayım. Şimdi bakalım bunda çıkıyor. E, bunda da inşallah bir efsanevi patlar bakalım. Bakalım patlayacak mı? Yok, patlamayacak. üç tane e, destansı verecek. Evet. E, ne çıkmış? İskelet. Şey neydi bunun adı? Dev iskelet. Evet, dev iskelet. Hiç sevmem ya. Dev iskeleti kullananlar zaten hiç hiç görünmüyor. Kullanmayanlar zaten kullanmıyor. Bunda ne çıkıyor? Bunda da evet güzel. Minyon sürüsü güzeldir. Bakalım böyle efsanevi daha ne kadar çıkacak. Zaten süper büyülü açılımları da var. Ee, böyle daha çok efsanevi kart açılımları var. Bayağı var yani ilerleyen dakikalardan. Ben onlara bilerek bakmadım ki videonun heyecanı kaçmasın diye. Şimdi bakalım bu arkadaş ne istiyor dev sandıktan. Kasırga istedi, oduncu istedi, ondan sonra madenci istedi. Oho, sen bayağı şey istiyorsun. Hiçbiri çıkmayacak bence. Çünkü dev sandıktan öyle şeyler pek de çıkmıyor. Ee, sıradan ender ve sıradan çıkıyor yani. Başka pek de bir şey çıkmıyor. Evet, çıkmadı dediğim gibi. Bakalım bundan, bu da e, dev sandık. Bayağı dev sandık gönderen olmuş ya. Böyle bir altı yedi tane bayağı var yani.
yüz yetmiş iki tane Goblin. Evet, yirmi altı tane Valkyrie. Güzel karttır. Fakat ben Valkyrie bu aralar pek kullanmıyorum. Evet, yine bir büyülü sandık açılımı. Bakalım büyülü sandık açılımından ne çıkmış, hep beraber izleyelim, görelim. İnşallah yine bir efsanevi patlar. Yani birilerine efsanevi kart çıkınca gerçekten ben seviniyorum böyle. Hadi bakalım. Evet, bir tane Goblin fıçısı çıktığına göre yok, çıkmayacak ya. Aynen çıkmayacak. Aynen öyle. Yavru ejderha güzel karttır. Evet, kullan, e, kullanmanı tavsiye ederim. Baş çıktı diyor. <laughs> Niye? Ne çıktı ki öyle dedin? Bakalım ne çıkıyor. Dev sandıktan atıcı. Efsane patlamaz ama güzel. Elit Barbar'dan iki yüz otuz tane çıktı. Güzel. Lav tası güzel karttır ya. İlk seviye yapman güzel olmuş. Harbiden e, tebrik ederim. <laughs> Hayırlı olsun. Bakalım bu arkadaş bayağı da bir e, kart almış. Yani, e, sandık açmış. Bakalım inşallah efsanevi patlar var. O kadar sandık biriktirmiş video için galiba. İnşallah bir patlar yani. İnşallah. Hadi bakalım. Taç sandığından pek bir şey çıkmayacak zaten. Bir de esansı patlayacak galiba. Yok, patlamadı. Şimdi büyülü sandığı açıyor. Bakalım büyülü sandıktan neler çıkacak. İnşallah yine dediğim gibi bir efsanevi patlar. Evet, şu an efsanevi gelecek gibi gözüküyor. Evet, Kıvılcım geldi. Helal olsun be. Hayırlı olsun. Hemen de şey yaptı. E, S S aldı zaten. Direkt fotoğrafını çekti ve dev sandık açılımı ve bu kadar mıydı? Ha, bir de e, efsanevi sandık açıyor. Güzel, helal olsun. Oo, Kıvılcım. Bayağı bir hızlandırmış arkadaş ama böyle birden heyecanlı bile yaşayamadık. Evet. Kendisi hızlandırmış galiba ya da hızlı açmış. Bir tane sandık açılım videosu var. Adam var ya tabletini kırdı videoda. Tak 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 böyle bir koyu bir koyu bir koyuyor. Lan dedim tabletin ekranını mı kırıyorsun? Ne yapıyorsun? Telefonu mudur, tablet midir? Ulan dedim sen buna para vermedin ama o e, sesleri kıstığım için şu an duymayacaksınız. Ama var ya yemin ediyorum arkadaşlar bildiğin çocuk tabletini kırdı ya. Bakalım ne çıkacak efsanevi sandıktan. Hadi bakalım. Oduncu. Bu aralar herkese de oduncu çıkıyor bu efsanevi sandıktan ya. Bari e, madenci falan çıksa daha güzel olur. Çünkü oduncu bu aralar pek de trendde olan bir e, kart değil. Yani fazla kişi kullanmıyor diyeyim ben size. Yani şu an ben karşıma oduncu ile gelenleri tokatlıyorum. Çünkü benim <laughs> destelerim oduncuyu tokatlıyor. Benim destelerim tokatlıyorsa her deste tokatlar. Evet, neyse. Bu arkadaş inşallah özel teklifi de kullanıyor, kullanıyordur yani. Şimdi bakalım özel teklifinde ne varmış. Gösterecek misin kardeşim? Ne istiyorsun burada? <laughs> E, golem mi istiyorsun? Golemi ne yapacaksın sen? Pekka istiyor musun? Güzel, bakalım. Golem güzel karttır da yani Pekka'yı Pekka da güzel aslında da yani pek kullanan yok şu an. Yani trendde değil yani, e, normal kullanan zaten var da trendde olan kartları ben e, söylüyorum arkadaşlar sizlere. Golem şu an bayağı bir trendde, herkes golem kullanıyor.
Yani trende uyuduğunuz zaman da bayağı bir iyi kupa kasarsınız yani. Evet. Şimdi üç yüz doksan altın, evet, üç tane taş. Bakalım neler çıkacak. Bu arada sandık açılımının devamı, e, devam etmesini istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Hemen like atmadıysanız da e, videoyu durdurun, bir like atın devam et, e, etmesini istiyorsanız. Bu arada ayna çıkmış, güzel. Ayna güzel kartları da e, çok kullanan yok. Bu arada arkadaşlar bir görev tamamlamış. Hadi bakalım büyülü sandığından ne çıkıyor, ben de merak ettim şu an. İnşallah bir efsanevi patlar ya. Böyle bir prenses, e, madenci falan inşallah. Çünkü çok güzel kartlar abi onlar. Valla madenci gibi güzel kart var mı ya? Ok güzel. Dev iskelet. Hadi bir tane daha destansı patlat. Ondan yok. Patlamayacağı için herhalde bir efsanevi gelmiyor. Yazık. Ya büyülü sandıklardan efsanevi gelmediği zaman hem de böyle insanlar heveslendiriyorlar ya, böyle bir iki tane falan destansı veriyorlar, sonra getirmiyorlar falan. Yani gerçekten üzülüyorum harbiden. Ben de üzülüyordum çünkü kendime gelmediği zaman. Hadi bakalım efsanevi sandık açılıyor bu arkadaşta da. Bakalım prenses. Oo, hayırlı olsun prenses, gerçekten çok güzel bir kart. Kullanmanı kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Onu da aç. yetmiş iki taş ver. <laughs> Vermedi, evet, kapattı orada. E, destansı sandık açıyor bakalım. Destansı sandıktan neler çıkacak. Bu arada adamın e, taşı eksideydi. Onu da fark edenler varsa. Tamamdır. Şimdi o sekiz yüz tane goblin fıçısı. Hayırlı olsun. Gerçekten de güzel bir karttır. Goblin fıçısı kullanmanı tavsiye ederim. Zaten destende de varmış. Vay be, helal olsun. sekiz tane çıktı, güzel. Kullan onu, kullan kullan. Gerçekten iş görüyor. Golemi de yükselt. Golem de iş görüyor. Helal olsun, bu çocuk iyi oynuyor. Evet. Bu çocuk anlıyor işlerden. <laughs> Şimdi bakalım. Hadi bitirmiyor musun kaydı? X'yi de kullanan var ama ben pek kullanmıyorum. Yani kullanamıyorum daha doğrusu. Beceremiyorum. Helal be, adamın her türlü altını yetiyor her şeyi yükseltmeye. dört seviye olmaz o daha, değil mi? Evet, olmuyor. Hadi bakalım başka neler varmış. Bayağı da sandık açılımı var ya, böyle bitmedim. Heh, burada arkadaşlar ben burayı sansürledim. Ee, adamın sadece e-maili gözüküyor. Zaten orada kendi durduruyor videoyu. Ben burada ama yine de e-mailini görmeyin diye şey yaptım arkadaşlar, kapattım. Çünkü benim e-mailim değil, e, çocuğun e-maili. Sadece e-maili gözüküyordu. Orada zaten video sağda, e, sağ taraftan Mobizen'de durduruyor. beş tane yavru ejderha, altı tane şey dev iskelet. Çıkmadı efsane, evet. Adama da bayağı bir şey çıktı ama destansı kart çıktı. Ulan neydi o? Her türlü destansı kart çıktı. Helal olsun. Yani bütün destansı kartları açtı. Helal be. Ama bir efsanevi çıksaydı o da başka bir heyecan olurdu, zevk olurdu. Zaten beş seviye bir arkadaş. Onun aralarında belki de şey yok. Efsanevi kart yok. Şimdi bakalım büyülü sandıkta neler çıkacak. İnşallah yine dediğim gibi bir efsanevi yok, patlamıyor. Tamam. X'yi. X'yi de idare eder. Balon pek kullanan yok bu aralar ya. Balonu e, lav tazıyla kombine edenler vardı da bu aralar Mega Dalgok'la hep kombine ediyorlar. O yüzden lav tazıyla pek kombine etmiyorlar bu aralar. Şimdi bakalım dev sandık. Bayağı bir de dev sandık var ya harbiden. Hadi gülüm bas.
Öfke çıktı. Büyük ihtimal efsanevi çıkmayacak ya. Zaten efsanevi çıkma ihtimali çok düşük dev sandıklardan. Heyecanlanmana gerek yok. Zor çıkar. Ama çarpma çıkmış. Oo, hem de bir seviye çarpman var. Çarpmayı kesinlikle yükselt. Oha. Adam elli tane sandık biriktirmiş ve hepsini videoda açıyor. Helal olsun kardeşim. Adın neymiş? Dur bir bakacağım da göremedim şu an. Adına bakmam lazım. Söylemem lazım adını. Helal olsun, bu kadar biriktirmişsin. Dur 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 hemen. Umut, evet. Umut Bozdemir'di galiba. Helal olsun be. Buralardan e, destansı ya da efsanevi zor ya. Bundan destansı çıkabilir ama. Hadi bir destansı patlat bari be. Terbiyesiz. Evet, patlatmadı. Evet, Umut Bozdemir. İsmini tamamen okuyabildim. Bu arada görüntü kasıyor ya. Harbiden biraz tuhaf bir görüntü veriyor. Hadi bari bir efsanevi kart ver ya. Arkadaş o kadar uğraşmış. Yok, vermeyecek. dört tane atıcı verdi ama güzel. E, dört tane atıcı vermesi güzel. Şimdi bakalım, bir de efsanevi kartı sandığı var zaten. Evet, lav tazı çıkmış oradan da. Güzel, helal olsun. Adama güzel kartlar çıktı ya. Atıcı falan da çıktı. Ha, bir tane de buradan açıyorsun. Yok, bu farklı bir kayıt mı acaba? Yok, aynı kayıt, evet aynı kayıt. Prenses çıktı. Vay be, adam iki tane e, adam bayağı bir sandık açtı be. Ulan helal olsun, adamsın kardeşim. Adam iki tane de e, şey açtı. Efsanevi sandık açtı ve bir sürü de sandık açtı. Helal olsun be, adamsın. Böyle adamları görünce böyle seviniyorum ya. Adam kardeş ya. Neyse. Adam kardeş ne arkadaş. Neyse, boş verin. E, biraz kekeledim <laughs> farkındayım. Evet, gelmeyecek. <laughs> Şimdi iki, ooo, iskelet ordusu güzeldir. Yani kullanmayanlar varsa da kullanmalarını tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir e, hakikatli bir karttır. Onu da buradan söyleyeyim. Ne istiyor? Goblin fıçısı mı istiyor? Evet, bence de goblin fıçısı ise yıldırım çıksın diyor. Sen zaten kaydı e, yaptıktan sonra e, bu yazıları yazdığın için zaten kendine çıkacağını biliyorsundur diye düşünüyorum. O yüzden yıldırım çıkacak. Bize burada spoiler veriyor. Aynen dediğim gibi bak, aa diyor. <laughs> Sanki e, bilmiyormuş gibi. Kendi yazmış onları. Yani videoyu çektikten sonra, bildikten sonra yazmış. Dev iskelet please diyor. Aslında dev iskelet de hiç kullanılan bir kart da değil ya. En gereksiz destans kart diyebilirim. Zaten bak çıkacağını bilseydim prenses <laughs> isterdim diyor. Ama adam güzel mizah yapmış. Tebrik ederim kardeşim, adamsın. Hadi. Ama yani belli oluyor yani video çektikten sonra yaptın. Şimdi bakalım, yine aynı şekilde bir destansı sandık açılımı var. Yok, destansı sandık diyorum lan. E, büyülü sandık lan. O karıştırıyorum ya bunları. Evet, on dokuz tane barbar. üç tane mezar taşı. kırk bir tane okçu. altı tane dev. Güzel. altı tane fırın. Bir tane balon çıkmayacak. Evet, çıkmayacak. Prens. Prens pek de <laughs> şu an trendde olan bir kart değil. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Umarım e, sandık açılımlarını beğenmişsinizdir. Daha fazla sandık açılımları videosu istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler.